C SUV segmentinin en yeni üyesi Opel'den geliyor. Opel Grandland X aslında Peugeot 3008'in ikiz kardeşi diyebiliriz. Ama gördüğünüz gibi görünümü çok daha ağırbaşlı. Bakalım bu ağırbaşlılık diğer özelliklerinde de kendisini gösterecek mi? Teknik ikizi olan Peugeot 3008'den çok farklı görünen Grandland X'in bir Opel olduğunu anlamaksa pek güç değil. LED farlar ve ön panjuruyla markanın diğer modellerini andıran otomobilin tamponlarında, çamurlukları ve kapı altlarında yer alan siyah plastik korumalar aynı renkte sunulan tavan ve yan aynalarla birleşip gövde rengine tezat oluşturmuş. Kapıların neredeyse araç tabanına kadar devam etmesi dış mekan kirlendiği durumlarda iniş binişte paçaların temiz kalmasını sağlıyor. Sportif tasarımlı C sütunu, spoiler, yatay LED toplar ve 18 inç çaplı jantlarla dinamik bir duruşa sahip olan araçta arka tampon altında yer alan egzoz çıkışı görünümlü bölüm aynı 3008'de olduğu gibi işlevsel değil. Grandland X'in bagajı hakkında söylenecek çok şey var. Onun için hemen başlayalım isterseniz. Öncelikle tampon altındaki sensör sayesinde bagaj kapağı elektrikli olarak açılabiliyor. Merak etmeyin, bu kadarla kalmıyor. İsterseniz ayarlayabiliyorsunuz. Daha yüksekte açılabiliyor ki bu da bayağı yüksek gördüğünüz gibi. Bagaj eşiğimiz az da olsa var. Üstelik çift kademeli zemine rağmen var. Üstte olmasına rağmen zeminimiz birazcık bagaj eşiğimiz mevcut. Fakat arka koltuk sırtlıklarını asimetrik olarak yatırdığınızda dümdüz bir bagaj zemini elde edebiliyorsunuz bu durumda. Bu arada bu sırtlıklar hem içeriden hem bagajdan yatırılabiliyorlar. Başarılı bir özellik. İnce uzun yükleriniz varsa sırtlıkta bir de küçük kapak mevcut bunlar için. Başka neler var? Kancamız var, kanca karşılığımız var, 12 volt soketimiz var, davlumbazlar arkasında ince de olsa boşluklarımız var ve zeminin altında yine ince de olsa bir stepnemiz var. Peki bagajda hiç mi olumsuz özellik yok? Bence bir tane var. O da aydınlatma. Geceleri tek yerde olduğu için aydınlatma ve LED olmadığı için pek de göremiyorsunuz bagaj içerisinde neler olduğunu. Bir de garip bir kapanma sesi var. Ön kapı cepleri pek derin olmasa da yeterince genişlik sunan Grandland X'in torpido gözü de çok büyük değil. Sürücünün solunda bir çekmece sunulurken orta konsolda içerisinde 12 volt ve USB girişlerinin bulunduğu kapaklı bölüm kullanışlı. Ön koltuklar için bardaklık sunmayan aracın vites kolu arkasında kapaksız cepler yer alırken ileri geri hareket ettirilebilen kol dayanağının altında da çok büyük olmayan bir cep mevcut. Bu hacim temassız şarj özelliğine sahip platformu da kapsıyor. Arka koltuk cepleri daha derin olan otomobilin bütün kapılarında bulunan çekeceklerin içlerine ufak tefek eşyalar sığabiliyor. Katlanabilir arka koltuk kol dayanağında bir çift bardaklık mevcut.
Grandland X'in elektrikli sürücü koltuğu başarılı yan desteklere sahip. Direksiyon simidinin yükseklik ve derinlik ayarlı olması da ideal sürüş pozisyonunu bulmayı kolaylaştırıyor. Sürücü koltuğunda hafıza fonksiyonu sunulması da olumlu. 1.77 boyumla bu bölümde bir sorun yaşamadım. Arka koltuklarda kol dayanağı, ısıtma, havalandırma ızgaraları ve cam perdesi gibi ekipmanlar sunan aracın bu kısımda sunduğu diz ve baş mesafeleri segmentinin ihtiyaçlarını rahatlıkla karşılayabiliyor. Siyah renkli döşemeler biraz kasvetli olsa da tavan kaplamasının açık renkte olması ve panoramik cam tavan ferahlık hissini arttırmış. Grandland X'in dış mekanını ağırbaşlı buluyorsanız bir de içine bakın derim. Burada Peugeot'un küçük direksiyon simidi ve dijital gösterge panelini bulamıyorsunuz. Onun yerine Astra ve Insignia modelinden tanıdığımız parçalar var. Bu kötü bir şey mi? Bence değil. Gayet kolay kullanımı olan ve sade bir iç mekan tasarlamış Opel otomobil için. Ayrıca kalitesi de gayet iyi. Üretim kalitesi güzel. Parça kalitesi gayet güzel. Özellikle de üst taraflarda o kadar yumuşak plastik kullanılmış ki neredeyse sünger gibi sıkabiliyorsunuz. Tabi aşağılara indikçe özellikle kapı işlerinde sert plastiklerde hakim olmaya başlıyor. Bir sürü otomobil için getirdiğim eleştiriyi bu araçta da getireceğim. Biraz fazla siyah kabin içi. Neyse ki üst tarafa doğru beyazlaşıyor. Birazcık ferah hale geliyor. Onun dışında bir de ergonomik problem buldum. Direksiyonun arkasındaki kollar standart vaziyetlerinde 45 derece yukarıya bakıyorlar. Bu da özellikle sinyal kolunu bulmanızı zorlaştırıyor. Artı bir de bu sinyal koluna gidip Opel yol bilgisayarının yuvarlak böyle çevirmeli kumandasını koymuş ki bu da hiç ergonomik değil bence. 2017 model yılında en üst donanım paketi olan Excellence'da 18 inç çaplı jantlar, uzun far asistanlı adaptif led farlar, anahtarsız giriş ve çalıştırma, adaptif hız sabitleyici ve sınırlandırıcı, beşli çekiş modu seçimi, ön ve arka park sensörleri, geri görüş kamerası, kablosuz şarj sistemi, ısıtmalı direksiyon simidi, arka yan cam perdeleri, 7 inç büyüklüğünde bilgi eğlence ekranı, çift bölgeli klima, aktif şerit takip sistemi, ısıtmalı ön ve arka koltuklar, acil durum otomatik fren sistemi, 220 volt priz, yağmur ve far sensörleri, elektrikli ve sensörlü bagaj kapağı ve elektrokrom dikiz aynası standart olarak sunuluyor. 7 inç büyüklüğünde bir dokunmatik ekran sunan bilgi eğlence sisteminin bazı kısa yol tuşları fiziksel kumandalardan oluşuyor ki bu donanımı kolaylaştırmış. Ekran üzerinde radyo için sürekli bir kısa yol tuşu bulunması da olumlu. Parmak hareketlerine çabuk cevap verebilen sistemde navigasyon olmasa da Apple CarPlay ve Android Auto standart olarak bulunuyor. Ekran üzerinden geri görüş kamerası ve park sensörlerinin verileri de izlenebiliyor. İlginç bir özellik de orta konsol altında düğmeleri bulunan havalandırmanın dokunmatik ekran üzerinden de kumanda edilebiliyor olması. 6 hoparlörlü ses sisteminin bu donanım seviyesinde biraz daha kaliteli olması beklenebilir.
Eğer günlük kullanımınız daha çok şehir içerisinde olacaksa ve C segmenti bir SUV arıyorsanız Opel Grandland X tam size göre diyebilirim. Birincisi aracın boyutları standartlar içerisinde. İkincisi yüksek bir oturma pozisyonuna sahipsiniz. Ve üçüncüsü görüş açılarınız güzel sayılabilir. Niye sayılabilir diyorum? Önde ve yanlarda bence bir problem yok. Aynalarınız da gayet geniş ama maalesef arkada ufak tefek problemler mevcut. Birincisi bagaj kapağı camı geniş olsa da yüksek değil. Bu nedenle araçlar çok yaklaştıklarında arkanızda kaybolabiliyorlar. Bir diğer kayboldukları yerde arka çapraz. Evet, C sütunları dışarıdan baktığınızda çok güzel görünüyor ama içeriden baktığınızda dışarıyı pek göstermiyorlar maalesef. Neyse ki kör nokta uyarı sisteminiz gayet iyi çalışıyor ve büyük de aynalarınız var. Dolayısıyla bu bir problem teşkil etmeyecektir sizin için. Problem teşkil etmeyecek bir diğer yerse bence park manevraları. Ön ve arka park sensörleri mevcut araçta, artı geri görüş kamerası da var. Daha üst donanımda 2018'de gelen 360 derece kameranız da var. İsterseniz bunu da alabilirsiniz. Bunun dışında süspansiyonunuz orta sertlikte diyebilirim. Peugeot 3008'de karşılaştırabilirsiniz bunu. Neredeyse aynı sertlikteler. Aynı olmayan bir şeyse bu donanımda 18 inç çaplı jantların geliyor olması. Test ettiğimiz Peugeot 3008'de 19 inç çaplı jantlar vardı. Tabi lastik yanakları da biraz daha geniş, konfora katkı sağlıyor. Konfora katkı sağlayan diğer şeyler de iç mekanda. Birincisi direksiyon sistemi. Yumuşacık bir direksiyon sistemine sahipsiniz. Artı ısıtmalı bir direksiyon simidiniz var. Çok güzel. Pedallarınız yumuşacık. Hem gaz pedalı hem fren pedalı. Artı 6 ileri vitesli otomatik şanzımanın, tam otomatik bu arada, geçişleri kaymak gibi. Resmen özellikle de böyle şehir içerisinde yavaş yavaş takılın diyor resmen size. Koltuklardan da bahsetmeden geçemeyeceğim. Ön koltuklar zaten harika. Özellikle sürücü koltuğundan bahsetmek istiyorum. Deri döşeme zaten görüyorsunuz. Oturak bölümlerinin ön kısmını ayarlayabiliyorsunuz ileri geri. Böylece bacağınız daha da bir rahat edebiliyor. Isıtması var, soğutması var. Tabii ki elektrikli ve hafızalı. Oh, ne kadar güzel koltuklar, anlatamam sizlere. Bunun dışında kalan izolasyon. Evet, izolasyona gelmek istiyorum. Lastik sesi izolasyonu ve motor sesi izolasyonları gerçekten çok iyi aracın. Büyük ihtimalle de Peugeot 3008'den 115 kilo daha ağır olmasının sebebi diyebilirim. Rüzgar sesi izolasyonu araçta iyi ama diğerleri o kadar iyi ki <laughs> rüzgar sesi bir yerden sonra böyle öne çıkmaya başlıyor ama o yer 120 km saat civarında. Dolayısıyla şöyle bir olay oluyor. 120 ile giderken eğer önünüze bakmıyorsanız, gösterge panelinizde görmüyorsanız süratinizi, millete diyorsunuz ya niye bu kadar yavaş gidiyor insanlar? Çünkü 80-90 gittiğinizi zannediyorsunuz. Ama aslında çok daha hızlı gidiyorsunuz. Buna dikkat etmenizi öneririm. Araç bayağı bir sessiz arkadaşlar. Aslına bakarsanız Grandland X'in sürüşü çok eğlenceli olabilirdi. Süspansiyon sistemi gayet güzel çalışıyor ve iyi yol tutuşu sağlıyor. Fren sistemi Gayet güzel yavaşlama sağlayabiliyor. Koltukların yan destekleri yeterli önde ama daha önce de belirttiğim gibi aracın hemen hemen her şeyi konfor ayarlı. Buna <laughs> 1.6 litre hacimli turbo dizel motor da dahil. Artı şanzımanınız da manuel moda sahip olsa da beni manuel kullanma, otomatik kullan, böyle daha çok rahat edersin diyor resmen. Aracın ağırlığını da düşündüğünüzde zaten ağır performans verileri beklemiyorsunuz. Katalog verileri de bunu işaret ediyor zaten. Dolayısıyla benim size önerim, direksiyon simidinizi alın, ısıtıcısını açın. Koltuğunuzu elektrikli olarak tam da size göre ayarlayın. Ondan sonra onun da ısıtıcısını açın. Şanzımanınız eğer manuel moddaysa onu da otomatiğe getirin ve keyfinize bakın. PSA grubunun 1.6 litre hacimli turbo dizel motorunun 6 ileri vitesli otomatik şanzıman ve 1420 kilogramlık boş ağırlıkta birleşimi bu araçta da çok üzmüyor. Başarılı ve sarsıntısız çalışma karakterine sahip olan start-stop'la birlikte tüketim değerleri de aşağılara iniyor. 2017 model Grandland X'in 1.2 litre hacimli benzinli motor, manuel şanzıman ve düşük aksesuar seviyesi olan Enjoy ile donatılan seçenekleri 128.500 liradan başlayan fiyatlara sahip. Motoru dizel yapmak için 155.200 lira istenirken otomatik şanzıman ve Excellence paketiyle birlikte fiyat 186.200 lirayı buluyor. Aynı aracın 2018 modelleri içinse 200.900 lira isteniyor. Aracımızda bulunan opsiyonlardan siyah tavan için 500 lira, panoramik cam tavan için 2500 lira, siyah renkli deri döşeme, soğutma fonksiyonuna sahip ön koltuklar ve hafızaya sahip sürücü koltuğu için 8500 lira talep ediliyor. Aynı opsiyonların 2018 yılı fiyatları ise sırasıyla 2004, 3500 ve 12.500 lira. Artan ağırlık nedeniyle kardeşi Peugeot 3008'e göre araçta birazcık performans düşüşü var. Aynı zamanda yakıt tüketimi de birazcık artmış haliyle. En performanslı versiyonu istiyorsanız şanslısınız çünkü Türkiye'ye getirilmiyor. Artı iç mekanda da ufak tefek de olsa ergonomik problemler mevcut. Her geçen gün daha cesur tasarımların görüldüğü C segmenti SUV pazarında daha ağır başlı bir araç istiyorsanız Grandland X sizin otomobiliniz olabilir. Hele de aradığınız şey performanstan çok konforsa. Zaten oturak bölümünün ön kısmının buradan olmuyor ya. Üf. Lastiklerin yanakları çok dar değil ama çok geniş de değil. Olmadı. Niye kendimi beğenmedim? Onun için basalım biraz. Onun haricinde aracın neredeyse her şeyi konfor ayarlı diyebilirim.
Diyemem. Beğenmedim. Dar yanaklara sahip değiller. Çok geniş de değiller ama dar değiller. Ve bunun haricinde ya neden olmuyor bugün ya? Neyse ki aracımda da gördüğünüz gibi geri görüş şeyleri var. Daha sonra abi kilitlenip kalıyoruz ya. Çok kötü. Vallahi çok kötü. Artı oturma bölümünün ya niye böyle oluyor? Ne böyle olur? Abi yok, bugün yapamıyorum ben bu işi. Vallahi yapamıyorum. Ders veriyorum sanki ha. Hemencecik önümde bulunan direksiyon simidiniz birincisi. <laughs> Olmadı. Zaten deri döşemeniz var falan falan diye gidecek bu. Yalnız korkmayın çünkü yan aynalarda geri görüş sistemi. Aa, geri görüş sistemi ne ya? Dikkat etmenizi öneririm. Araç bayağı bir sessiz arkadaşlar. Oh be, bu güzel oldu ya.